Covid-19 sinema sektörünü de derinden etkiledi. Film şirketleri gişe başarısı beklenen pek çok filmin yayın tarihini sürekli ileriye doğru atıyorlar. Ancak Godzilla ve King Kong efsanesini karşı karşıya getiren film bunun bir istisnası olacak. Dev sinema şirketlerinin bile salonlarını açmadığı şu günlerde bu filmin nasıl bir gişe başarısı yakalayacağı merak konusu. Hepimizi heyecanlandıran bu filmde Godzilla ve King Kong'un kapışmasını seyredeceğiz. Fragmandan anlaşıldığı kadarıyla King Kong yaşadığı bölgeden alınarak uygarlığa doğru getiriliyor. Çünkü dünyanın ona ihtiyacı vardır.
We need Kong.
Yaklaşan tehlikeyi yani Godzilla'yı durdurabilecek tek güç odur.
It's Godzilla.
Filmde muhtemelen Kong'un yaşadığı yerden gelen küçük bir kız bulunuyor. King Kong'la iletişime geçebilen tek kişi o. Kong'un onu koruduğu söyleniyor.
She's the only one he'll communicate with.
I knew that they had a bond.
Godzilla karakteri ilk kez 1954 yapımı aynı isimli bir Japon filminde görülmüştü. Daha sonra bu karakterin çok sayıda filmi, video oyunu, romanı ve çizgi romanı yayınlandı ve dünya çapında bir ikon haline geldi. Godzilla 2019'da yayınlanan filmle beraber toplamda 34 filmde yer almış oldu. Godzilla temelde nükleer radyasyonla uyanmış, güçlenmiş, devasa, yıkıcı ve tarih öncesinden kalmış bir deniz canavarıdır. Godzilla, Hiroşima ve Nagasaki'ye yapılan nükleer bombardımanların acıları tazeyken tasarlanmış bir karakter. İşte bu nedenle Godzilla'nın nükleer silahların o korkunç gücünü temsil eden bir metafor olarak tasarlandığı söyleniyor. Bazıları ise onun Amerika'yı temsil eden bir metafor olduğu görüşünde. Yıkıcı ve korkunç bir nükleer güç uyanıyor ve Japon halkına saldırıyor. Ancak ilerleyen zamanlarda Godzilla hikayeleri çok daha değişik, daha yumuşak alt tonlara dönüştü. Mesela o bazen insanlığı savunan bir canavar gibi tasvir edildi. Sonraki zamanlarda Godzilla Fantastik Dörtlü ve Yenilmezlerle bile savaştırıldı. Merakla beklenen bu film King Kong ve Godzilla'nın savaştığı, savaştırıldığı ilk film değil. Örneğin 1963 yılında yayınlanan Amerika ve Japonya ortak yapımı bir filmde bu iki karakter yine karşı karşıya getirilmişti. Bu filmde iki karakterin savaşı sırasında Kong başını bir kayaya çarpıyor ve bayılıyor. Godzilla ise bu sırada onu atom nefesiyle yakıyor.
Ancak bir şimşek fırtınası Kong'u tekrar hayata getiriyor ve savaş yeniden başlıyor. Savaşın sonunda iki canavar okyanusa düşüyorlar ve büyük bir depreme neden oluyorlar. Kong bir süre sonra yüzeye çıkıyor ve kendi memleketine dönüyor. Godzilla'nın akıbeti ise belirsizdir. Bakalım bu yeni filmdeki savaş nasıl sonlanacak? Ben bu iki efsanevi karakterin ikisinin de ölmeyeceğini, belki muhtemelen Godzilla'nın gizemli bir şekilde ortadan kaybolacağını düşünüyorum. Filmi merakla bekliyoruz.